Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2. Dünya Savaşı Belçika madalyasını tanıtacağım arkadaşlar. Bakın 1940-1945 kurdelamız çok eski bir kurdela. Bu da arka yüzü. Çok güzel bir madalya arkadaşlar. Şimdi detaylara gelecek olursak. Bu madalyamız 20 Ekim 1947 yılında Kraliyet Kararnamesi ile 2. Dünya Savaşı sırasında Mihver Kuvvetler tarafından esir alınan tüm Belçika Silahlı Kuvvetleri mensuplarına verilen hizmet madalyası. Arkadaşlar bu madalya Belçika askeri olup Mihver Kuvvetler yani Almanya, Japonya ve İtalya tarafından esir alınan askerlere verilen hizmet madalyası. Savaş sırasında esir alındığı için verilmiş bir hizmet madalyası. Savaş 1945 yılında bitiyor. Bu madalya 20 Ekim 1947 yılında veriliyor. Orijinal bir madalyadır. Türkiye'de nadir çıkar arkadaşlar. Peki böyle bir madalyanın koleksiyon değeri ne kadar? Siz mesela bu madalyaya ne kadar verirsiniz? Arkadaşlar bu madalyanın koleksiyon değeri 1500-2500 TL aralığında. Orijinal olduğu için görseli çok güzel. Takipte kalın arkadaşlar. Herkese keyifli koleksiyonlar diliyorum.